Soru sormuş olayım böylece. Resmileştirelim yani olayı.
Birlikte yürütürüz zaten. Klasik arkeoloji anlatırsın sen valla.
Tamam, evet. Bu
Sualtı ve müzecilik de var bu arada bizde, doğru.
var var. Müzeciliği açamadık bir türlü. Evet. Arkeoloji Anabilim Dalı'nın lisansüstü akademik kariyer tanıtım toplantısını e, tabii ki e, aslında Anabilim Dalı Başkanı Eşref Abay sunacaktı ama tabii ki e, bu kazı çalışmaları nedeniyle e, bu sunumu e, Protohistorya ve Ön Asya Arkeolojisi ve Prehistorya lisansüstü programları için doçent doktor Hulya Dedeoğlu Konakçı, e, klasik arkeoloji ve sualtı arkeolojisi için de e, ben aynı zamanda işte enstitü müdürü yardımcısı Aytekin Erdoğan sunacağız. E, dolayısıyla bilmiyorum, önce kim başlasın, ben mi başlayayım, sen mi başlarsın?
Ya dilersen sen bir giriş yap, e, sonra paslaşarak konuşuruz.
Tamam. Şimdi e, tabii şöyle toplantıyı yapmamızdaki e, planlamayı şöyle yaptık. Biz öncelikli olarak programları tanıtmak, işte programların isimlerini, ders içeriklerini, öğretim üyelerini, dışarıdan destek alıyorsak onları bir şekilde kısaca tanıtalım. Sonra sınavların nasıl yapılacağı konusunda bir kısa konuşalım. Ondan sonra da işte e, bu sınava hazırlanacak ya da sınava girecek olan öğrencilere bir takım ön bilgiler verebilir miyiz? Hangi çerçevede? Bir de onları konuşalım. Aslında bizim e, genel olarak yaptığımız toplantılardaki çerçeve bu yönde. E, o anlamda istersen önce sen proto, prehistoryadan başla, sonra protohistoryayı konuşalım. Ondan sonra klasik ve su altında arkadan konuşuruz.
Tamam. E, öncelikle teşekkür ederiz. Gerçi çok katılım görmüyoruz ama biz kendi bölümlerimizde de yapmıştık yüksek lisans ve doktora. O yüzden etkinliğiniz için teşekkür ederiz. Bence çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, şu anda bir kazı ortamındayız. En başta onu söyleyeyim. Ekşihöyük kazısından size sesleniyorum. O yüzden seste gidip gel- gelme varsa küçük bir köyde olduğumuz için baştan kusura bakmayın. Ee, Prehistorya, protohistorya, klasik arkeoloji ve e, sualtı arkeolojisi halihazırda açılmayan da bir müzecilik programımız var. Prehistorya'dan başlayacak olursak, kronolojik olarak gidersek eğer, e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, bir kere bizim bölümün belki Aytekin de katılacağını düşünüyorum. En büyük özelliği yüksek derecede uzmanlaşma e, olarak yüksek lisansüstü programlarına kaydolması. Çünkü Türkiye'de e, çok fazla hani arkeoloji anabilim dalında belki yüksek lisans ve doktora eğitimi alabilirsiniz ama bu denli işte prehistorya, protohistorya, klasik arkeoloji gibi e, uzmanlaşmaya dayalı alanlardaki program sayısı Türkiye'de oldukça az. Bu anlamda e, özellikle Prehistorya ve Protohistorya'da e, yüksek lisans ve doktora eğitimi verebilen birkaç tane üniversiteden bir tanesiyiz. E, bu anlamda zaten öğrencilerimiz başta bir ayrıcalığa sahip olacaktır tercih edenler. Prehistorya yeni, e, kronolojik olarak gittiğimiz her ne kadar gitsek de yeni bir programımız. iki bin yılında yüksek lisans programını başlattık. E, henüz daha doktora programı yok. E, temel olarak derslerden bahsedecek olursak, e, interdisipliner bir ders programına sahip olmasını gözettik. E, öncelikle sadece arkeoloji ile ilgili temel kavramların yanı sıra e, özellikle genom bilim, zooarkeoloji alanında da bazı hocalarımız ya da işte yontma taşı üzerinde, litik endüstrisi üzerinde de bazı hocalarımızın e, burada ders verdiğini söyleyebiliriz. Sadece e, arkeoloji bölümü hocalarımızdan oluşmuyor. E, Protohistorya ve Ön Asya Arkeolojisi e, çok daha eski bir e, programımız. Hem yüksek lisansı ve hem de doktorası bulunmakta. E, bunda da e, bölümümüzün bütün hocalarının yanı sıra e, coğrafya bölümünden, e, yine jeoloji bölümünden ve aynı zamanda genom bilim e, vermek üzere Ziraat Fakültesinden e, bazı hocalarımız da programımıza katkıda bulunuyor. Yani bu anlamda ders programımız hem kuramsal hem teorik derslerden oluşuyor ve de e, lisans programından farklı olarak, gerçi biz lisans programında da birazcık gözetiyoruz interdisipliner e, program, yani çok e, yönlü bir program oluşturmayı, ama yüksek lisans ve doktora da sanırım daha yoğun biçimde ön plana çıkabiliyor, değil mi Aytekin?
Evet.
Hı hı. Başka ders içeriklerinden mi bahsedeyim daha ne?
Bence gayet güzel. Evet. Yani biraz mesela şeyden bahsedebilirsin. Yani kaç ders alıyor öğrenci ilk yıl, ondan bahsedebilirsin. Yani prehistoryada ve protohistoryada, yüksek lisans ve doktorada.
Hı hı.
Tez aşamasına geçtiğinde bu süreç nasıl işliyor ondan da bahsedebilirsin.
Yüksek,
İkisi de olur.
yani yüksek, evet, yüksek lisansta yüz yirmi A K T S'yi tamamlaması lazım öğrencilerimizin. Buna yönelik olarak ilk sene yirmi bir kredilik ders alıyor ve sonrasında tez aşamasına geçiyor. Ee, onun dışında doktora tabii bir parça daha farklı. Doktora da yirmi bir yerel krediden en az yedi ders alması gerekiyor. Ee, ve daha sonra işte yeterlilik sınavı, tez önerisi, tez sunumu, işte tez savunması gibi aşamalardan oluşuyor ve toplam iki yüz kırk A K T S'yi tamamlaması gerekiyor. Tüm aşamalarda belki şundan da bahsedebiliriz. Bu arada biz e, tez aşamasına geçtikten sonra öğrencilerimiz sosyal bilimlerin de işte bize sunduğu imkan doğrultusunda çift danışmanlık e, da gerçekleştirdiğimiz çok sayıda öğrencimiz var ki bunu özellikle de yeğliyoruz. Çünkü farklı alanlardan e, beslenmek ve farklı alanlardan da e, ortak fikir paylaşımıyla tezlerin üretilmesini bu anlamda önemsiyoruz. Bu bağlamda Koç Üniversitesi yurt içi ve yurt dışından e, çift danışmanlığı yürüttüğümüz tez çalışmaları da bulunmakta. Bunun öğrencimize çok fazla katkısı olduğunu düşünüyoruz. E, bunun dışında e, formasyon değil mi? Onu da eklesek iyi olur. Doktora aşamasında dileyen kişiye e, formasyon dersleri de e, alıyor ve böylece doktora düzeyinde en azından sonraki süreçte eğitimini eğitim fakültesinden e, katkıyla e, iki ders alma hakkı bulunmakta. Tabii şu anda seçmeli, bizim zamanımızda zorunluydu. Şimdi seçmeli olarak öğrencinin tercihine dayalı olarak alabiliyorlar. Uygulamalı e, bazı deneysel arkeoloji e, gibi derslerimiz de bulunmakta. Aynı zamanda işte etnoarkeoloji gibi ya da tarih felsefesi gibi e, kuramsal derslerimiz de ders içeriğinde yer almakta. Oldukça renkli ve zengin bir programa sahip olduğumuzu düşünüyorum. Belki burs imkanlarından da bahsedeyim yoksa? Ee, şöyle e, bizim arkeoloji doğası gereği zaten e, çok disiplinli, hep baştan beri belirttiğimiz gibi e, bu bağlamda e, burslar zaten biz hem kazı çalışmalarımızda hem diğer araştırma, araştırmalarımızda muhakkak ki çok fazla proje çalışması yürütüyoruz. E, TÜBİTAK projesi başta olmak üzere e, muhakkak ki öğrencilerimizin de özellikle yüksek lisans doktora düzeyindeki öğrencilerimiz bu bağlamda en azından hem araştırmalarını yapmakta ekonomik destek hem de o süre zarfında eğer herhangi bir iş sahibi değillerse e, katkı ve tez çalışmalarını rahat yürütebilmeleri adına e, TÜBİTAK projelerimizde muhakkak ki e, yer alıyorlar. Eğer TÜBİTAK projesinin yanı sıra e, B A P projeleri ki artık e, oldukça fazla destekleniyor üniversitemiz tarafından, e, muhakkak ki B A P projeleri ya da mesela Türk Tarih Kurumu, AKMED gibi projelerde de muhakkak ki e, yönlendirme ve e, imkan sunmaya çalışıyoruz. Bunun için özellikle biz kariyer etkinlikleri çerçevesinde de bu burs imkanlarından vesaire e, bahsediyoruz öğrencilerimize. Yani aslında lisans döneminde olduğundan çok daha rahat e, ve bir parça daha profesyonel biçimde lisansüstü sürecini yönetiyoruz. Kişiye de odaklı, ilgi alanına da odaklı.
Bu tabii Fulya Hoca'nın söyledikleri, özellikle son bursla ilgili söyledikleri klasik arkeoloji ve sualtı arkeolojisi lisanslı programlar için de geçerli. Aslında onlar ortak bilgi gibi oldu. Ben biraz klasik arkeolojiden ve proto, şey, sualtı arkeolojisinin programlarından bahsedeyim o zaman. Şimdi klasik arkeolojide de bizim hem tezli yüksek lisans programımız var hem de yüksek lisanstan doktora programımız var. Dolayısıyla burada da e, öğrenciler bir zorunlu dört seçmeli ders seçiyorlar her dönem. Dolayısıyla iki dönemde iki zorunlu, sekiz tane de zorunlu, iki zorunlu sekiz de seçmeli ders seçiyorlar. Oldukça zengin bir ders içeriğimiz var. Ders sayılarımız da oldukça fazla. Biz de yine diğer programlarda olduğu gibi dışarıdan destek alıyoruz. Özellikle eski çağ dilleri ve kültürlerinden destek alıyoruz bu mevcut programlarımızda. Özellikle tabii ki sualtı arkeolojisinde de uygulamalı derslerimiz söz konusu. Burada özellikle dalış teknikleri ve görüntüleme konusunda da bir takım derslerimiz var. Çünkü sualtı arkeolojisi biraz daha uygulamaya yönelik bir lisansüstü programımız. Tezli yüksek lisans, daha doktorası yok ama en azından tezli yüksek lisans programımızı yürütüyoruz. Burada da tabii amacımız aslında birkaç yıl içerisinde sualtı arkeolojisini de doktora programını açmak. Bu konuda da çalışmalarımız sürüyor. Önümüzdeki yıllarda doktora programını açarsak dolayısıyla aynı şey belki prehistorya için de söylemek lazım. O zaman çok daha zengin bir e, şeyimiz olacak, e, lisanslı programlarımız olacak. Arkeoloji bölümü bu konuda gerçekten aslında sayılı bölümlerden bir tanesi. Yani kendi içerisinde birden fazla tezli yüksek lisans ve doktora programı bulunduran e, neredeyse e, tek bölüm gibi aslında lisanslı programlar içerisinde bu anlamda gerçekten ayrı bir yere sahip. Yani o bölümde olmam dolayısıyla söylemiyorum tabii, bu şey anlamında öyle. Ee, onun dışında tabii e, biraz şeyden bahsetmek lazım belki. Biraz sen de bahsedesin birazdan. Şimdi tabii e, biz e, sınavlarımızı ki sınavlarımız Ağustos ayının son haftasında e, klasik arkeolojide hem e, yazılı hem mülakat yapıyoruz. Hem tez yüksek lisans hem doktorada. Önce yazılı sınav sonra mülakat sınavı yapıyoruz. Bu kapsamda da tabii ki aslında e, genel olarak e, tezli yüksek lisanslarda lisans eğitim boyunca aldığı genel klasik arkeoloji bilgilerinin e, doğrultusunda bir takım sorular soruyoruz. Yani o anlamda daha böyle genel e, sorular söz konusu oluyor. E, doktora da ise daha çok e, işte bu yüksek lisans sürecindeki e, derslere ilişkin biraz daha tabii daha farklı, daha içerikli sorular soruyoruz. Sualtı arkeolojisinde ise sadece mülakatımız var. Orada daha çok işte bu e, sualtı arkeolojisi yapmak istediğine dair e, görüşleri, aynı zamanda bu sualtı arkeolojisine ilişkin genel bilgileri hangi çerçevede onları ölçüyoruz. E, dolayısıyla böyle bir sınav sürecimiz oluyor. Aynı şeyi bilmiyorum, sen de söylemek ister misin bu programlar için?
Evet, benzer süreç. Bizde hem prehistorya hem protohistorya'da yazılı ve mülakat sınavını e, şeklinde yapıyoruz. Yazılı sınavdan yeter düzeyde puan alan kişiyi mülakata kabul ediyoruz. E, belki e, öğrencilerimiz bilmek ister. E, zaten sorular genel oluyor ve genel arkeoloji bilginizi ölçmeye yönelik e, spesifik sorulardan kaçınıyoruz özellikle. Ama onun dışında mülakatta e, sizin C V'niz ve sonrasında bulunduğunuz projeler, ilgi alanınız e, ve ona yönelik sizin bilgi birikiminiz ve ne çalışmak istediğiniz gibi e, temel bazı sorularla açıkçası lisansüstü eğitime olan yaklaşımınızı e, sorgulamaya çalışıyoruz. Genel söyleyebileceklerimiz bunlar. Çok tercih edilen e, bu arada e, bölümümüz, yani arkeoloji bölümü geneli için söylemek gerekirse e, sadece kendi öğrencilerimiz değil, dışarıdan da e, çok sayıda başvuru alıyoruz. Hem yüksek lisans hem de doktora düzeyinde.
Burada tabii çerçeveyi de aslında biz geniş tutuyoruz. Yani bu anlamda sadece klasik arkeoloji mezunu değil, birçok yani arkeolojinin dışında bazı bölümlerden de öğrenci alımı yapıyoruz aslında klasik arkeoloji olarak. Biz protohistoryada aslında o çerçeveyi oldukça geniş tutuyor.
Evet.
Dolayısıyla yani sadece klasik arkeoloji ya da protohistorya, prehistorya değil, daha geniş bir çerçeve tutuyoruz. Hatta içerisinde işte mimarlık fakülteleri, turizm fakülteleri de oluyor. Ee, bu anlamda çerçeveyi geniş tutuyoruz ki e, biraz daha işte bu e, yani arkeolojiyi daha geniş çerçevede değerlendirebilelim. E, dolayısıyla bu koşullar konusunda da aslında biraz e, çerçevemiz geniş. Onu da söylemek lazım bu süreç içerisinde.
Yani bizim belirlediğimiz işte dediğiniz gibi mimarlık, antropoloji, e, sosyoloji gibi, e, yani sanat tarihi gibi arkeolojiyle birebir ilgili alanların dışında da öğrenci kabul etmeye karar verdik geçen yıl. Ancak belki sen daha iyi açıklarsın Aytekin, onun için temel bir e, açıkçası lisans derslerinden birkaç tane zorunlu dersi de temel kılıyoruz. E, belki biraz daha açabiliriz. Hani dediğin gibi aslında aynı kaygıdan, çünkü arkeoloji çok e, her alanla hemen hemen ilgili ve e, temasa sahip bir alan. O fırsatı sunmak istedik arkeoloji bölümü e, toplantılarımızın sonucunda. Ama dediğim gibi temel bazı lisans derslerinin de tamamlaması koşuluyla.
E, o tabii bilimsel hazırlık çerçevesine giriyor ve dolayısıyla öğrenci e, lisans eğitimine başlamadan önce bir yıl içerisinde birinci ve ikinci dönemlerinde bu lisans derslerinden belirlemiş olduğumuz temel lisans derslerini alarak bu şekilde o hazırlığını tamamlamış oluyor.
Evet.
Daha sonra e, lisansüstü eğitime başlıyor. E, onun dışında mesela tabii bizim e, bu başvuru koşullarında çok da çerçevesini belirleyemediğimiz mesela başvurular vardı. Ben aslında onu soracaktım sana. Örneğin e, tarih öncesi arkeoloji bölümü mezunu bir kişi prehistoryaya başvurmuş. Bana sordular kabul edelim mi diye.
Hı.
Edelim dedim. Çünkü biz mesela ben bilmiyordum en azından Tarih öncesi arkeolojide bir bölümün olduğunu ya da bir programın olduğunu.
Tabii.
Demek ki öyle bir program varmış ki, ama işte şeyde mesela biz onu bilemediğimiz için onu yazmamıştık ama aslında aynı şey. Yani çok da farklı bir içeriğe sahip.
Ya prehistoryanın aslında e, diğer bir adı, yani tercih edilen şekli, e, hani daha Türkçeleştirmek adına tarih, biz prehistorya olarak açtık ama tarih öncesi arkeolojisi aynı.
Adı, evet. E, tabii burada e, yani şeyin aslında karşı, ben o soruyu her e, programda soruyorum. Yani neden işte mesela işte klasik arkeoloji ya da protohistorya, prehistorya başvurmalı öğrenci Ege Üniversitesi bağlamında, ama onun cevabını sen verdin. Yani birçok açıdan e, gerçekten bizim Ege Üniversitesi'nin arkeoloji anabilim dalı, Sosyal Bilimler Enstitüsü üzerinden ve bu anabilim dalı altındaki lisansüstü programlar gerçekten hem program içeriği olarak oldukça zengin, hem de öğretim üyesi olarak da oldukça çeşitli ve deneyimli öğretim üyeleri var. Hem ders içerikleri açısından hem öğretim üyeleri açısından. O yüzden e, tabii bizde lisans eğitim yapmayı düşünen adaylar bu anlamda şanslı diye düşünüyorum. E, kendi adıma bilmiyorum. Sen ne söylemek istersin?
Ya bir kere e, şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz öğrencimizin sadece bilimsel olarak gelişimini değil, kariyerini de takip eden bir bölümüz. O anlamda yönlendirmelerimiz ve bunu iş ediniyoruz açıkçası. Hani burslarla, yurt içi, yurt dışı temaslarla ve ilerleyen, yani kariyerini doğru biçimde şekillendirmesini adına lisansüstü, zaten lisanstan itibaren takip ediyoruz ama lisansüstü daha profesyonel bir çerçeve bize sağlıyor. O yüzden ve burs imkanları da daha fazla. Ee, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani bütün hocalarımız adına e, zaten kendi projelerimizde de çalıştırıyoruz e, öğrencilerimizi. O yüzden de oldukça tercih edilen ve bu anlamda da aslında e, bayağı prestijli bir e, bölüm olduğumuzu söyleyebiliriz.
E, burada da belki şeyi sormak lazım bir de. Yani e, mesela e, işte bizim e, lisans programlarımızdan mezun olmayan ama dışarıdan başka üniversitelerin işte klasik arkeoloji, arkeoloji, protohistorya, üniversite arkeoloji programlarından mezun olan öğrenciler için belki mesela sınavlara yönelik olarak, e, sınav içeriklerine yönelik olarak mesela ne söyleyebiliriz bu anlamda? Yani öğrenciler nasıl bir çalışma programı yapsınlar kendilerine? Bilmiyorum, o konuda bir şeyler söylemek ister misin?
Ya aslında ben söyledim, hani sınavlarımızda biz dediğim gibi çok spesifikten ziyade genel arkeoloji bilgisini yokluyoruz. E, ve e, onun dışında bizim için açıkçası mülakatta ne istediği, e, özellikle dışarıdan gelen kişiler için programımızın dışından e, neden tercih ettiği ve ileriye yönelik hedefleri bizim için son derece belirleyici.
Peki.
Tamam. Yani bilmiyorum başka var mı Aygül Hocam senin sormak istediğin bir şey? Ee, yani genel olarak ana hatlarıyla çerçeve çizdik aslında. Ee, hemen hemen bu bizim...
Spontan biçimde.
Evet öyle.
<chuckles>
Bir de tabii şey e, daha çok e, zaten biz her dönem neredeyse biliyorsun kadro açıyoruz ve her dönem neredeyse bütün kadrolara başvurular oluyor. Yani bu anlamda gerçekten çok tercih edilen bir e, program arkeoloji Anabilim Dalı adı altındaki diğer lisanslı programlarda. E, yani o anlamda tabii e, bilgileri hep biz kendimiz de birebir aslında öğrenciler sorduğunda veriyoruz. Yani dışarıdan gelen öğrenciler de bize ulaştığında bu bilgileri sunuyoruz ama biraz da işte e, bunu online ortama taşıyalım dedik ki e, öğrenciler online ortamda bize ulaşamadıkları çerçevede bu bilgileri edinsinler diye bence de gayet verimli bir toplantı oldu diye düşünüyorum.
Ha, belki, belki son kez e, şunu tavsiye edebilirim. E, lisansüstü sürecinde özellikle e, çalışmak istedikleri hocalarla iletişim kurmaları, e-mail'la ya da artık yüz yüze biraz zordu çünkü zaten kazılarda oluyoruz birçoğumuz. E-mail'la e, iletişim kurmalarını tavsiye ederiz sınava girmeden evvel.
Evet, bu doğru. Bu çok önemli bence de.
Kendilerini bir tanıt.
Çünkü e, yani sonuçta her ne kadar e, yani sınavlarda biz bunu soruyor olsak da bence tabii o çerçeveyi çizmek için yani daha önceden bu hocalarla iletişime geçerlerse dolayısıyla e, bu anlamda çünkü yani kendi öğrencilerimizle bu sıkıntıyı çok yaşamıyoruz ama dışarıdan gelen öğrencilerde onu yaşıyoruz. Dolayısıyla bir de tabii lisansüstü eğitimin bazı koşulları da var, işte mesela kontenjan sayısı gibi. E, bu sıkıntılarla karşılaşmak için bence e, yani başvurmaları çok yerinde olur. Yani hocalarla iletişim kurmaları diye düşünüyorum. Peki zaten neredeyse zamanımızı tamamladık. Soru soracak olsalardı zaten yetiştiremeyecektik herhalde o anlamda. <laughs> Dolayısıyla süreyi tamamlamış olduk biz.
<chuckles> Karşılıklı.
Ee, peki sana çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgilerin için. Ee, biz zaten bunu şimdi bugün büyük ihtimalle sisteme yükleyeceğiz bu e, toplantıyı. Buradan da zaten e, öğrenciler isterse bu bilgileri edinebilecekler. E, başvurabilirler de, sıkıntı yok. Sana e, kazıda kolaylıklar diliyoruz.
<chuckles> Teşekkürler.
E, kendine iyi bak. Görüşmek üzere diyorum o zaman. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Sağ olasın.